Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Hello Neighbor'ın başka bir sürümü çıkmış. Ben de ona bakıyorum. Sürümün ismi Hello Neighbor 1 ve 1.1.5 sürümü. Ver geç. Bu sefer ekran kaplamadı. Aa, şuralar değişmiş. Devam bölüm seçi, yeni oyun ayarlar, quit falan var. Burası çıkış olması lazım. Yükleyi de kaldırmışlar. Düzenlemeyi de kaldırmışlar. Yeni oyundan başlatıyorum. Saat yüklenmesi farklı biraz. Bölüm 1. Her zamanki gördüğümüz gibi koşan bir çocuk. Yine her zamanki gibi top. Aksiyon. Velet koşuyor. Dürbün yattı, attı şutu. Bu arada sıklık biraz fazla. Yürüme koşmamız da farklı. Zıplarken de farklı. Ekranımızdaki nokta biraz daha küçük olmuş. Çöp kutusunun kalitesi fazla. Uçmayı kaldırmışlar mı? Sert atış var mı? Oha oha. Uçmayı kaldırmamışlar. Tekrar edeyim. Öldüm. Ve her zamanki. Ya animasyon kaç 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 kaç. Yine her zamanki gibi kaçamıyoruz. Kapı kalitesi fazla. Açtım. Bu şeyler inceleyelim. Şu radyoda kırmızı olması lazımdı ama sarı olmuş. Aç telefonu Wilson. Açmıyor. Kapat. Heh. Oldu. Muz yeme var mı? Yok. Bu muzu Wilson'un kafasına atacağım. Wilson kafasına atacaktım. Yanlışlıkla kaybettim. Televizyonu açtı. Şu bug var mı? Kaldırmışlar mı? Tekrar Deneyeyim. Wilson, ben televizyonum, haberin olsun. Olmuyor. Tekrar deneyeyim. Olmuyor ki. Galiba kaldırmışlar bunu. Ha. Bunu kaldırmışlar. O işte. Bir dakika, kaldığım yerden devam etmek istiyorum. İlk önce ölmem lazım. Böyle uçabiliyor muyuz mesela? Şöyle. Şekil top. Mesela şöyle uçabiliyor muyuz? Aa, böyle de uçabiliyormuşuz. Ama eğilerek. Şunu yapabiliyor muyuz? Yok. Neyse, şimdi ölmemiz lazım. Yakala beni. İlk önce Wilson, bakın size bir şey göstereceğim. Hey, bana bak. Bana bak. Baksana bana. Ya biraz umursa beni, umursa. Yakala. Tamam. Bakın şimdi. Buraya çöp kutusu koyuyorsunuz. Bir tane daha çöp kutusu alıp iki tane alıp bir şey, bunu bir şeyde denemiştim. Tamam. Şimdi Wilson'u yakalanmayı deneyelim bakalım. Açıl kapıyı. Oğlum ne olur ne olmaz bunu deneyeceğim. Geç buraya. Hayır. Son. Bir son, pardon. Aha, kaldırmamışlar. Sadece ben yanlış yapıyormuşum. Burada sıklık yok. Al şunu. Alamıyorum. Heh, aldım. Sonunda.
Сегодня растует оригичная зыбоблачная по грабзонам тенеля в шаном радокке.
Kapat. Ya hangisini bırakmam lazım? Şunu.
И масса рахошая вонность тее тышеседи.
Ya anladım. Vuş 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 vuş. Tamam, anladık. Ha, kutu. Kutu gitmesin gitmesin. Çok işimize yarayacak. Acaba bir saniye. Peki şöyle yapabilir miyiz? Yok.
Allah. Öldüm yanlışlıkla. Yetişin komşular. Son geldi. Al sana Wilson. Manken. Manken. Oh. Oye. Çekil sen. Aha. Hayır, sakin ol. Oraya doğru gitti. Ha, gitmemiş. Hadi 2S. Bak işe yaradı. Sakin ol. Al jeneratörü. Ya öldüm yine. Tamam, iyi ki de jeneratörü açmışız. Oha. Yalnız. Ya kendi kapanı yakalandı. Oha, üstüme zıplıyor. Al sana bir son. Çekiliyor. Manken. Çıldırdı. İçeri gir. Oya. Bu. Evet, ikinci bölüme geldik. Burası biraz daha açık. Ha, sıklık az mı var ya da çok mu var? Kapının önüne gelip şey başlatılıyor. Bakın. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Oo. Buraya bak bakalım mesela. Mesela buradaki şeyler yoktu. E'ye basıp E'yi zaman tutunca alıyoruz. Sonra atıyoruz, uçuruyoruz falan filan işte. Buraları falan değiştirmişler. Açtım kapıyı. Çekilin.
Basketbol topuyla uçarak burayı bitireceğim. Hatta şunu deneyeyim. İlk önce 3 tane kutu alacağım, bir tane de kasa. Misal orada mı değil. Hayır, bir tane daha lazım. Bir tane daha kutu lazım. Ver şu kutuyu. Çıkıyorum. Ver şunu. Koy. Şöyle. Hayır, yanlış yaptım. Gördü beni. Kötü. Komşu. Al şunu. Çık. Çık. Hadi. Az kaldı. Hayır, üstümden atlıyor. Hayır. Şeyi yıktı. Dur. Aa, animasyonları da hızlı geçebiliyoruz. Ya her zaman da beni görüyorsun. Her yeri kaplamışsın beni yakala diye. Böyle de ölüyoruz. O şeyi tekrar deneyeceğim. Görme beni Wilson. Çık. İyi kutu. Beni görme Wilson. Şöyle. Ah, işte böyle. Hop. Yes. Evet. Burayı da bitir. Ve yeah. Tamam, animasyona geç. Yine önümde bir saat. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Kapıyı değiştirmişler. Ya. Bazen buga girebiliyorsun. Nasıl oluyor anlamıyorum. Kapının arasından bakabiliyor muyuz? Yok. Bu başka bir kapı. Ekmek. Buz.
Aksi. Şey. Hayır, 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 dur, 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 dur. Düşürdüm ya. Zarf burada. Geç, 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 geç. Zaten geçmişiz. Bir dakika. Böyle yapmama gerek yok. İşte böyle bir bug var. Şimdi yukarıda Energy Text Writer Error vardı. Onu hala kaldırmışlar mı? Kaldırmamışlar. QR kod ve numara bir şey. Tamam, şimdi gelelim ve animasyonu başlatalım. Tamam. Burada sıktık biraz var. Hey, uçmam lazım. Uçacağım. Viso. Bottle flip. Bunu kesin kaldırmamışlar. Ha. O, hayır, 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 hayır. Ha, benim sonunda. Lastik. Oha. Aa. Son geldi. Hay Allah işte. Daha en azından öğlen oldu. Daha rahat görebiliyoruz. Aksi. Çekil bir sol. Gitme gitme. Al işte.
Ey önümü tutuyor böyle. Böyle de uçuyoruz. Şimdi Wilson evine doğru uçacağız ve Wilson evine doğru Wilson evine doğru uçacağız. Nasıl uçuluyordu? Hey. Açıldı mı? Açılmadı. Hepsi şu Wilson yüzünden. Neyse, onun bir tane yöntemini biliyorum ben. Hemen nasıl görüyorsun Wilson? Evet, cam kırdım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi kapağının gelmesini bekliyorum. Bir tane bir şey izlemiştim. Kapağınla bazı görevleri yapabiliyorduk. Bakalım bunlar doğru mu? Görüyorsunuz Wilson hep bize bakıyor. Yani şimdi onları göstereceğim. Kapak kurmuş. Hayır, yanlış yere gidiyorum. İşte burası. Bakalım gerçekten var mı? Aa, kaldırmamışlar. Ya şeyin içinde kaldım. Bundan nasıl kurtulacağız? Çok saçma. Ya her şey şu dolap yüzünden. İtme özelliğini alıyorduk.
Hayır. Geldi mi? Gelemez ki. Geliyor, geliyor, geliyor. Gitti. Gir. Sonra zil çaldı. Gidiyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Buraya doğru geliyorum. Bunda sıklık yok. Zıplayışımız farklı. Buraya gelmesin. Koşuyorum bak. Koşuyorum mankenler. Git git git. Saklan. Zil çaldı. Zil çalsın. Arkamda manken var mı? Yok. Şimdi koşuyorum. Ve açtık. İt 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 it. İttim onu. Yeni özelliğimiz. Açın. Açıldı. Ama henüz kapıyı açamıyoruz. Böyle böyle türlü türlü saçma. Bakalım bir soru itebiliyor muyum? Onu test edeceğim. Gelsin buraya. Onu eve doğru iteceğim.
Ya öldük. Giri kapı. Şu ayakkabı. Karşıdan. Soldan. Buradan. Diye. Burası değişmiş. Nasıl? Nasıl açtın sen? Oha, nasıl açtı? Ne alaka? Bu ölmek içindi. Takıldı kapıda sonra su su su. Oha! Kötü komşu. Komşu, kötü komşu. Evet, kaç. Çekil. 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 Ya. Onun kafasında kutu. Onu yap. Bir şeyin üstünde.
Sanki. Kutunun üstündeyim. Çöp kutusunun üstündeyim. Hayır. Oha! Sert tutuş. Oo. Öldüm. Aa, hakikaten şemsiye. Şu şemsiye lazım. Wilson evine gitmem lazım. Kapandı. Ya yeter ama. Oha, sen işine nasıl girdin? Kapan. Kapan şurada. Hayır. Yakalanmadım bile. Arkadaşlar ben burayı sonlandırıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.